Merhaba sevgili dostlar, değerli KutsalKoku takipçileri. Bugün Patchouli dosyasını açıyoruz. Patchouli diğer adıyla tefarik. Gördüğünüz gibi kırmızı, koyu kızıl tonlarda, turuncuya varana dek bir renk skalasına sahip. Koyu kızıl veya turuncu, hatta daha koyu siyaha yakın da renklerde olabiliyor. Her zaman olduğu gibi esansiyel yağlarda ürünün yıllandırılması daha makbuldür. Kokusu daha güzel oturacaktır. E, bulunma zamanları 1800'lere dayanıyor bu ürünün. Çok güzel bir kokuya sahip açıkçası. Yağmur sonrası toprak gibi bir açılışı var. Uzun sürede öyle devam ediyor. Daha sonra odunsu ve hafif baharatsı nüanslarla devam eden bir ürün. Çok sakinleştirici, insanı böyle dingin bir hal veren. Özellikle ben yağmurlu havalarda tercih ediyorum. Evinizde oturup kahve içerken bunu bileğinizin bir kısmına sürüp dışarıdaki kokuyu içeride alabilirsiniz. Bu da sizi çok sakinleştirecektir, huzurlu hissettirecektir. E, piyasada çok pahalı fiyatlara satıldığını görüyorum arkadaşlar. Bu patchouli yağı kurutulmuş patchouli yapraklarından, kekikgiller ailesindendir aynı zamanda. Kurutulmuş yapraklarından distile edilir ve %2, %5 oranında düşük bir verime sahiptir. Fakat oldukça yaygın. O yüzden de ortalama fiyatları şu an günümüzde bugün 2023 yılının işte Mayıs ayındayız. 40 lira ile 70 lira arasında gram fiyatları makbuldür, uygundur. Bunun üstündekiler biraz artık yani iyi değil. Anlatabiliyor muyum? Sizler için fazla ödeme yapmış olursunuz. Öyle diyeyim şimdi. Uygun bir dille bunu söylemek istiyorum. Fazla ödeme yapmış olursunuz. O yüzden de 40 ila 70 lira arasındaki bir bantta ödemeniz iyidir. Bundan çok çok daha düşüklerde sahte olabilme ihtimali vardır. Maalesef bu ürünün de sahtesi olabiliyor. Dediğim gibi çok güzel bir kokudur. Herkese tavsiye ederim. E, huzur verici, sakinleştirici, dinginleştirici, güzel bir nüansa sahip. Parfüm sektöründe de çokça kullanılır. Yakışacağı notalar özellikle gül notalarına çok yakıştırıyorum ben gül yağı ile beraber karışımlarda. Gül yağı, yine sedir yağı, diğer odunsu notalarla beraber güzel gidiyor. Çiçeklerle beraber çok güzel gidiyor. Özellikle ben gül ve vanilya ile iyi yakıştırıyorum. Hatta vanilya ile patchouli'nin birleşiminin de şöyle söyleyeyim, Thierry Mugler'ın Angel Man parfümünün şeyin notalarını yakalayabilirsiniz. Çünkü daha sonra vanilya ve patchouli'nin birleşimi hafif böyle şekerimsi bir nüansa dönebiliyor. Buradan da bunun bir ipucunu vermiş olayım.
Patchouli dosyası bu şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda bu topraksı koku ölümü de hatırlattığı için birçok değerli zat tarafından da kullanılmıştır. Bunu hem seccadenize hem de üzerinize sürebilirsiniz. Günlük kullanıma çok uygundur. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki dosya Ud dosyasıyla devam edeceğiz. Birkaç part olacak çünkü epey uzun bir konu olacak. Kısa videolar halinde çekmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın, izlediğiniz için teşekkürler.